Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Football Strike oynuyoruz arkadaşlar. Oyun çok güzel. Çok fazla video çekemiyordum arkadaşlar. Zaten hafta sonu kurslarım var. Onlara gidiyorum. Eve geliyorum. Ödevlerimi falan yapıyorum arkadaşlar. Çok video çekmeye vaktim olmuyordu arkadaşlar. Yine video çekmek aklıma geldi. Yine arkadaşlar sizlerle bugün Football Strike oynuyoruz. Çok güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Burada arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Burada şeyler oluyor. Her kazandığınızda kariyer oluyor. Daha fazla burada günlük şanslı vuruş var. Ben yapmıştım. Cemme deneme yap, deneme yapabilirsiniz. Burada oyna var. İsterseniz buradan paranız yettiğince mesela giriş ücreti 200, giriş ücreti 500, giriş ücreti 2500 mesela. Onlar da yapabilirsiniz. Burada kutular oluyor. Günlük buradan siz görevleri yaptığınızda burada ödüller de alabilirsiniz. Güzel oyun yani, ben sevdim. Buradan da kendinizi ve kalecinizi özelleştirebilirsiniz. Buradan topları yapabilirsiniz. Buradan eşyalarınızı, mesela ben bunu kullanıyorum. Bu böyle. Bu böyle. Ben böyle kullanıyorum. Bir de şimdi kaleciye geçelim arkadaşlar. Kalecim de böyle. Aynı benimle aynısı. Onun saçı nasıl olsun? Bak bu olsun. Oy. Premium. Güzel. Böyle kalsın ikisi. Çok güzel oldu. Biraz kel oldular ama olsun. Burada kutumuz gelmiş. Hemen açalım. Böyle kutulardan arkadaşlar 3 tane bir şey çıkıyor göründüğünüz gibi. Atış gücünü ilerletti. 450 verdi ve sarı çizgi geldi. Kullanalım arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Öldüğümü alacağım. Arkadaşlar yine bir tane açacağız. Şansımıza bak. Açalım. Bugün bereketli günümüz arkadaşlar. Bereket. Bakalım. Bu çıktı. Kullanalım. Bu çıktı. Kullanmayalım. Bu çıktı. Benim bazı premiumlarım var arkadaşlar. Bazen kutulardan size premium ya da bu şeyler çıkabilir. Şimdi ilk başta göstereyim. Sizin ilk buradan başlayacaksınız arkadaşlar. Benim gibi. Benim 12.000 normalde ben İspanya ile yapıyorum ama size göstermek için böyle yaptım. Burada güç falan ama girmek için de 200-200 ortaya koymanız lazım. Kazanan da 400 veriyorlar. Yani 200 verip kârdasınız. Adam kurtardı. At. Aa, gol oldu. Çok erken diyor. Çok erken atlamış. Üf. Abi adam pro. Yenebilir miyiz? Tabii ki. Bunu kurtardık. Ama güzel oynamamız lazım bizim de.
Hop. Kurtardım arkadaşlar. Şimdi ben böyle şuraya doğru atayım. Tabii arkadaşlar öyle insanları şaşırtabilirsiniz. Şimdi falso yapacağım. Falso gelsin. Bakın döndüğünüz gibi gördü, döndü. Ah yenildim ya. Gol yedim. Adam kazandı. Kazandığınız arkadaşlar 400 lirayı veriyor ama ben kaybettim bilerek. Ama da kazandım. Hatta sizin için bir tane daha oynayayım. Adam çok büyük. Adam çok şey. Böyle gol atamadık. Gol attık. Hemen attım. Adam dışarıya attı. Adam yine dışarıya attı. Hop. Bazı arkadaşlar bazılarında yarıştığınızda size özel güç de veriyor ama bu ilk olduğu için panter gibiyim be. Kazandım. Bakın arkadaşlar kazandığınızda böyle kazandın diyor ve size 400 lira veriyor. 3'e 1 kazanmış. Güzel. Şimdi özelleştirmede 4 tane bir şey varmış. Onlara bakın. İstatistikler varmış. Atış falsosu yapabilirmişim. Ama 8000 istiyor. Çok. Çok. Toplardan yükseltebilirmişiz. Ben şunu kullanacağım. Bu VUP arkadaşlar. VUP gelmişti bana. Bak mesela ikinci basamak veya üzerinde bu. İkinci basamak, dördüncü basamak. Bunlar VUP, VUP, VUP. Bunlar premium. Bunları bilmiyorum. Ama bunlar VIP olabilir. Baya güzel oyun arkadaşlar. Size de tavsiye edelim. Zaten videonun adına koyacağım ismini. Oradan bakıp siz de yükleyebilirsiniz. Kendi şeyinizi yazabilirsiniz. Yorumlara yazın bakalım. Sizin bu videodan yüklediyseniz bir hafta sonra nasıl karakteriniz ekran fotoğrafı çekip yoruma yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videomuz bitmiştir. Sizler bir kere daha bir şey unuttum arkadaşlar. Şu kariyer var arkadaşlar. Kariyere gidip de burada 3 hakkınız var. 3 bittiğinde ben ABD'deyim. Normalde siz arkadaşlar Avustralya'dan yani birden başlayacaksınız. Ben 15 kadar geldim. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.